Fikri Kereviz izliyoruz.
Hastaneye götürüyoruz.
Kereviz izliyoruz. İşte başlayın. Abone olup like atmayı unutmayın.
Şu abini annenle beraber hastaneye götürüyoruz. Yarım saate geliriz. Kapıyı kimseye açma, tamam mı?
Evet, şu ana kadar normal.
Tamam. Bak kimseye açma. Tamam baba. Bu kim ya? Geç içeri geç. Ağlama. Sana demediler mi kapıyı kimseye açma diye? Ha? Demek ki neymiş?
Kesin babası.
Babanın lafını dinlemen gerekirmiş.
Bak bak.
<laughs> Of, canım çok sıkıldı ya. Kanka kaç dakika var teneffüse? Kanka daha on beş dakika var ya. Ben de sıkıntıdan patladım valla. Arkadaşlar burada dersi bitirelim. Zaten konu olarak diğer sınıflardan öndeyiz. Serbestsiniz. Ama gürültü yapmak yok.
Oley!
Arkadaşlar sessiz. Gürültü yapmadan.
<laughs>
Oğlum telefonu öyle tutma bak. Öf! Sana ne ya? Her şeye karışmasana. Ya bak tutma öyle. <laughs> Çok komik video ya. Ha?
Tipe bak Allah'ını seversen yani.
Ben sana demiştim. O ses ne la? İnşallah hırsız falan girmemiştir eve. Girdiyse bile uyuyormuş numarası yaparım.
Sonra
Sessizce etrafı kontrol ederim. Sonra bir anda saldırır, ağzını burnunu kırarım. Hatta bir yumruk atsam bile yeter. Anında düşer yere zaten. Ondan sonra annemle babamı çağırırım. Benimle gurur duyarlar.
o sırada hırsız.
Ulan uykum var ama açlıktan uyuyamıyorum ki. Neyse, kalkıp bir şeyler atıştırayım bari. Ulan bu sefer de çok yedim ya. Karnım şişti, uyku tutmuyor. Of, ne yapacağım ben ya? Abi, şey, ben telefonla konuşmaya utanıyorum da. yüz on iki ile sen konuşsan olur mu?
Oha.
Senin ben ta... Şuna bak. Saat kaç oldu hala uyuyamadım ya. Neyse, kalkıp bir su içeyim bari. Su içeyim de sonra yatarım.
Su içeyim de sonra yatarmış böyle.
Oh be, sonunda ezberleyebildim. Ya düzgün ezberleyebildim mi acaba? Şimdiden birkaç şey aklımdan uçup gitti. Neyse ya, yarın sabah kalkar bakarım. Ezberledim gibi ya. Sınavdan önce de biraz bakarım.
Beyin kontrol ediliyor.
Kanka bir baksana.
Ne oldu? Senden elektrik çarptı. O nasıl oldu ya? Bir daha dokunayım mı? Hayır. Kanka şu gözlüğü bir çıkarsana. Neden? Çıkar ya abi. Ben de bakacağım, merak ettim. Of, iyi al. Oğlum gözlük sana çok yakışıyor ya. Sen gözlük takmaya devam et.
Şüpheli.
Kanka sen bununla nasıl görüyorsun ya? Oo çok fena. Gözlerim bozuk çünkü ben net görüyorum. Peki bunu takmazsan görebiliyor musun? Bulanık görüyorum. Anladım kanka. Kanka sınavda kopya verirsin değil mi? Tabii veririm kanka. Ama ilk önce ben bir yapayım, ondan sonra sana gösteririm. Tamam mı? Tamam tamam, çok sağ ol.
Sınav başladı.
Kanka. Kanka. İlk soru ne? Kanka. Kanka. İlk soru. Lan oğlum sussana. Hoca duyacak. Daha sınav yeni başladı. Yapayım soruları göstereceğim. Bekle biraz. Kanka. Peki ikinci soru ne kanka? Kanka. Lan daha ikiye gelmedim ki. Fikri ne fısıldaşıyorsunuz orada? Getirin kağıtlarınızı buraya. Abi o ne? Çikolata aldım. Bana almadın mı?
Ü.
Param yoktu. O zaman ikiye bölelim. Of iyi tamam dur böleyim. Hayır dur. Ne oldu? Koy masaya. Heh. Sen kendine fazla alırsın. O yüzden cetvelle böleceğiz. Hmm, hmm. Tamam. dört nokta üç santim çikolatanın tam yarısı ediyor. Böl buradan.
Oha. dört nokta üç.
<laughs> Yeter artık valla. Bundan sonra para biriktireceğim. A V M'ye çağır.
Durun bir saniye.
<laughs> Yeter artık valla. Bundan sonra para biriktireceğim. Alo? Alo kanka. Daha demin Melisa ile Ebru aradı.
Evet.
A V M'ye çağırıyorlar. Dediler sinemaya gideriz, işte sonra yemek yeriz, kahve içeriz falan. Seni de çağırıyorlar. Hadi gel.
<laughs>
Geliyorum. Tezcan, iki dakika içeri gelsene, bir şey göstereceğim. Tamam. Şu kapının arkasına geçeyim de gelince korkuturum.
Korkutayım. Aynı ben bu arada. Gelmez.
Hayda. Nerede kaldı bu ya?
otuz dakika sonra.
Of, bir şaka yaptırmadı ya. Bekle bekle, sıkıldın mı?
Şimdi onu korkutacak.
Geldim. Ne oldu? Tezcan, şunu çöpe atsana. Aa, bu ne? Kağıt havlunun içindeki karton. Oo, dürbünüm oldu.
Mal amına koy. Şimdi bir korkutacak abisi.
Aa, aa, aa. Nerede kaldı bu çocuk ya? Şimdiye marketten gelmiş olması lazımdı. Lan yoksa kaçırıldı mı? Ya da araba falan mı çarptı acaba?
Kardeşim.
Çıkıp sokağa arasam mı, ne yapsam? Abi geldim. İstediğin abur cuburları aldım. Bir de sen bana kartını verdin ya. Kendine de bir şeyler al diye. Ben de bunu aldım.
Oha! O neydi? <laughs>
Oğlum şu Instagram'dan çıkış yaptım da nasıl geri gireceğim?
Instagram.
Şifreni yazarak. Şifre mi? Şifrem ne? Ben nereden bileyim baba? Ya nasıl bilmiyorsun, ben mi tutayım aklımda?
Evet.
Tamam tamam. Mailden kurtarabiliriz hesabı. Şifremi unuttuma tıkla. Tıkladım. Tamam. Ya bu sefer de mailin şifresini soruyor. Bu ne? Bunun şifresi ne? Baba ben nereden bileyim? Hiçbir boku bilmesen zaten. Boşa okuyorsun o okulu, boşa.
Kızım saat kaç oldu? Neredesin sen? Hadi eve gel.
Anne saat daha sekiz buçuk.
Saat geç oldu, gel çabuk.
Of, bıktım ya.
<laughs> Gece dörtte erkek. <laughs>
Tebrikler. Çekilişimizi kazandınız. Size bir milyon dolar veriyoruz.
Of.
Hadi canım sen de. Gerçekten mi?
Evet. Ancak tek bir şartımız var. Köye ev yapmak yasak. Bu sözleşmeyi imzalayarak...
Oha.
Hı? Aa, ne yapıyorsun lan? <laughs> Oğlum parmağına bir şey olur, yapma öyle.
Ha, derisinin içinden geçirdi.
<laughs>
Baba bundan alalım ne olur. Oğlum bak aynısı beş yüz lira. Gel şunu alalım.
Ya baba ne aynısı?
Aynısı beş yüz lira bir.
Bu MyPhone on yedi.
Ya aynısı işte aynısı.
My phone böyle.
Hem daha ucuz.
Ya bana ne ya?
Ben ona o kadar para vermem. Bunu almıyorsan gidiyoruz.
Hmm. Baba ya çizgi film açar mısın biraz?
Ya ne çizgi filmi? Haber izliyoruz şurada. Git oyuncaklarınla oyna biraz. Aç ulan torunuma çizgi filmi. <laughs> Başlarım haberine. Sonra izlersin sen. Aç çabuk. Sen de gel buraya torunum. Gel yanıma.
Dın dın dın.
Ya anne, çok sıkıldım. Anne, hadi eve gidelim. Sıkıldım. Karnım da acıktı. Hani bana dondurma alacaktın? Hadi gidelim. Sıkıldım.
<laughs> Aynısı bana oluyor bu arada.
Oo, sen diş fırçalar mıydın? Of sus ya. Annem eğer dişini fırçalarsan marketten istediğini alırım dedi. İyi tamam ama en az iki dakika fırçalaman lazım. Ya ne iki dakikası? Diş fırçalarken o iki dakika bir ömür gibi geliyor bana. Sıkılıyorum. Hızlıca fırçalayıp annemle markete gideceğim işte. İyi tamam.
Şimdi diş etine gelecek. Orası kanayacak. Ay çok kötü oluyor ya.
Evet Fikri, ayağa kalk yavrum.
Kalktım.
Efendim hocam. Tahtadaki sorunun cevabı ne?
otuz bir.
Eee şey kırk üç mü?
Yanlış. kırk üç değil. Hocam, ben cevaplayabilir miyim? Lütfen.
Tamam kızım, cevapla.
Sınıftaki o şey. Gıcık çocuk.
Oho, dolapta pasta var.
Oh my god. Kaldığımız yerden devam chat.
Oğlum, dolaptaki pastayı mı yedin?
Hı hı.
Ha, dünkü pastadan bir dilim kalmıştı. Onu kendime ayırmıştım da. Neyse oğlum, ben zaten pasta sevmiyorum. Afiyet olsun.
Aga be.
Ya alt tarafı bir dosya indireceğim. Bu ne böyle? Hangisine tıklamam gerekiyor şimdi? Acaba herhangi birisine tıklasam bir şey olur mu ki? Hangisine tıklasam? Neyse ya, bir şey olmaz herhalde.
Bilgisayar virüs girdi şüpheli.
Oh, sınavlar bitti. Artık sabaha kadar rahat rahat oyun oynayacağım. Ne oldu anne?
Bu ne? Matematik on sekiz evet. <laughs> İyice bir dövsün. Oha, mum yolda ama.
Ne çabuk bitti ya. Doyamadım ki. Neyse, biraz çubuğu kemireyim bari.
Çubuğu kemeri. Think.
Of, zaman geçmek bilmiyor ya.
Think. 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 Think.
Daha dersin bitmesine yirmi dakika var. Nasıl geçecek bu zaman? Çok sıkıldım ya.
Bu arada abone olup like atmayı unutmayın ha.
Oyalanacak bir şey de bulamıyorum ki. Bir daha bakayım saate. Tamam, durdu resmen. Bu ne böyle? Ağlayacağım yeminle.
Ağlamıyor mu zaten?
Of, şu ders bitmek bilmedi ya. Daha on beş dakika var bir de zaman geçmek bilmiyor. Sen ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyor ki?
Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun? Lan silgiyi mahvettin. Ne yapıyorsun?
Silgi?
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Oha!
Cips yiyorum. Bir de bilgisayar başında mı yiyorsun? Evet. Lan klavyeye o cipsle elinle mi dokundun bir de?
Ay çok kötü oluyor var ya.
<laughs> Evet.
Oha!
Anne bunu alalım mı?
Oğlum, evde var aynısı.
Neyse videomuz bu kadar.
Peki bunu?
Olmaz, evde var.
E bunu?
Evde var aynısı.
Ya yok ki bu evde.
Paramız yok, sonra alırız.
Neyse videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ya of!
Ben kaçar.